Sevgili öğrenciler, bugün birlikte fidanlarımızın büyüme sürecini inceleyeceğiz. Damlalarla beslediğimiz bu fidanlar her 10 damlada 1 santim uzamakta. Çok heyecan verici değil mi? Fidanımız çiçek açma boyutuna ulaştığında 350 santime kadar uzanıyor. A fidanımız 156 santim başlangıçta 1453 damla su almış. B fidanımız başlangıçta 122 santim 2156 damla su almış. C fidanımız başlangıçta 113 santimken 1152 damla su almış. Örneğin A fidanımız şu anda 156 santim uzunluğunda ve toplamda 1453 damla su almış. Bu durumda 1453 damlayı en yakın yüzlüğe yani 1500'e yuvarlayarak başlayalım. Şimdi 1500'ü 10'a böldüğümüzde 150 santimlik bir uzama elde ediyoruz. Bu uzamayı fidanımıza eklediğimizde fidanımızın boyu 156 santim artı 150 santim yani toplamda 306 santim oluyor. Şimdi fidanımız çiçek açma boyu 350 santim olduğuna göre 350 santimden 306 santim çıkardığımızda geriye 44 santim kalıyor. Bu da demektir ki A fidanımızın çiçeği 44 santim boyunda olacak. İşte fidanımızın büyüme ve çiçek açma sürecini bu şekilde hesaplayarak gözlemleyebiliyoruz.